Hasan abi. Evet, abim golü biri attı. Evet, abimin FIFA 16 keyfi. Adamsın abi. Bu ne diyor? İzleyelim biraz abimi. Helal lan sana. Adamsın. Abim kariyer oynuyor. Bakın üstünde tik olan o işte. Hasan git ileri. İleri git. Abim sol kanatta. Baba Kingo. Sol kanattasın. Pas iste. Pas iste. Helal. Hadi. Hadi. Hadi baba. Helal, ortaya açtı. Vur. Gol mü? Hayır. Out. Aa, korner. Hasan X'e pasa bas. Bu arada oyun için yapayım. Abim 19 yaşında. Evet. Hasan bir gol at videoda. At Hasan bir golü. At Hasan. Hadi. Vur Hasan. Vur. Ah be. Ne olacak? Canın sağ olsun. Hadi. İkinci geliyor. Hadi. Biri attı arkadaşlar. Video açmadan önce. Çakal atmış hemen. Gol! Kim attı? Sen atmadın ama. Atla. Bekle, atacak abim beyler. Bekleyin. Atacak. Ne? <laughs> Hiç pas atmıyorlar. Şerefsizler. Hadi Hasan uç. Hadi bas. X'e bas, o basar. Aynen. Pas iste, git Hasan. Hadi. Hadi izleyicilerine bir gol. Hadi. Hadi. Gol at, kapatayım videoyu Hasan. Hadi baba. Oradan vurma baba. Hadi. Bakın bu arada. Evet. Hadi. Vurdu. Ah be. Hadi, hadi bir gol. Hadi izleyicilerin için Hasan. Hadi Hasan. Hadi. Lütfen. Geç onu. Hadi. Vur.
Ah be Hasan ya. Adamsın. Boom.
Hadi kapaya.
Bekle, bir video gol atınca kapatacağım. Kapat dedin ama. Gol atman lazım Hasan. İzleyicilerin diyecek ha oynamayı bilmiyor. Senin izleyicilerine gol atman lazım. Abim burada takılıyor. Maçı izleteyim biraz. Pas iste, isteme offside. Dur. At. İste. Hadi Hasan, bu son dakikalarda bir gol. Bas Hasan. At. Ay, İste pası. Vurmasın. İstesene lan. İste lan. Tamam. Hasan görüşürüz de kapatalım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar de.
Arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.